Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Sen ve o açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi ve siz nasıl bir ruh halindesiniz, ne yapmayı planlıyorsunuz, neler yaşanabilir onlara bakacağım. Önce aklınızdaki kişinin enerjisine bakalım. Bir de sizin enerjinize bakalım. Açıyı da ayarlayayım arkadaşlar, sizler de görün. Önce aklınızdaki kişinin e, enerjisine bakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, şöyle diyor, aklınızdaki kişinin enerjisinde uzaklaşma yaşanıyor ve bu uzaklaşmadan dolayı da büyük bir sabır içinde. Aslında kişinin e, sizinle ilgili konuşamadıkları, biraz böyle sabır, yani sabırda kaldığı durumlar söz konusu ve burada bereketlenme, tekrardan bolluk bereket içine girmek istiyor sizinle ilgili ama şöyle diyor. Kararsızlıklarım çok yoğun, yoğun. Önümdeki tane seçenek var. Hangi tarafa gideceğimi maalesef bilmiyorum dedi aklınızdaki kişi. Sizin enerjiniz ise şöyle, yoğun bir kalp kırıklığından geçiyorsunuz. Aslında karşınızdaki insanın hani sizin için çok değerli. Çok da hani bu konu için uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. E, aklınızdaki kişi şöyle, evet sen, sana e, zaman zaman hani e, sıkıntılar yaratsa da sen burada tekrardan uyum kazanmak isteği içindesin ve burada çok yoğun bir şekilde düşünen bir enerji olarak gözüküyorsun. Ee, burada uyum yakalayacaksın fakat diyor ki enerji bağını kesmelisin arkadaşlar. Burada burası sizin enerjiniz. Karşı tarafın enerjisine bakalım. <clears throat> Karşımızdaki kişinin enerjisinde çok hareketlilik var. Sürekli konuşma isteği içinde gibi gözüküyor. Dedim ve konuşma, mesajlaşma kartını zaten bize deste yolladı. Tamam. Şöyle yaparsam daha mı net görükür? Ben bu masaya sığamadım bir türlü. Şöyle yapacağım o zaman. Sizin enerjinizde ne var? Ona bakalım.
Arkadaşlar karşılıklı bir şekilde birbirinizi e, takip ettiğiniz gözükmekte ve burada diyor ki karşılıklı bir şekilde birbirinize karşı yoğun bir şekilde hani merak ettiğiniz gözüküyor. E, şimdi şöyle önce karşımızdaki kişiyi anlatacağım, sonra size anlatacağım. E, zaten bir uzaklaşma yaşanmış aklınızdaki kişiyle ve şu an o yoğun bir şekilde hani e, sabır enerjisinden geçiyor. E, ve şöyle diyor. Ben artık hani karar verdim. Bu karar bu kararla birlikte de e, sana doğru gelmek istiyorum. Fakat burada aklımızdaki kişiler oldukça yoğun bir şekilde kararsızlıktan geçiyor. Yani hayat döngüsünde kişinin böyle hani yoğun bir şekilde kararsızlığı var ve o onu sana e, sıkıntıya sokuyor. Önünde ya da e, şöyle e, farklı bir seçeneği olabilir ve bu yüzden sıkıntılar yaşanıyor gibi gözüküyor. Ama şöyle gözüküyor burada, e, karşılıklı bir şekilde birbirinizi takip ettiğiniz gözükmekte arkadaşlar. E, ve burada haberleşme, karşılıklı bir haberleşme isteği içindesiniz. E, karşımızdaki kişi geçmişte karar verememiş. Zaten burada kararsızlıklar, uzaklaşma o yüzden olmuş gibi gözüküyor. Aslında sen onun için çok değerlisin, çok kıymetlisin. E, yaşamış olduğunuz durumu e, değiştirmek istiyor. E, ve burada enerji olarak hani daha çok böyle pozitif enerjide olmak isterken karşımızdaki insan birazcık hani İllüzyonda birazcık hani karanlık yönlerinde kalmış hani. Bu kişi aslında sizi seviyor, size çok değer veriyor, sizinle tekrardan birliktelik kurmak isteyen bir insan fakat diyor ki hani aydınlıktan karanlığa kendisini çekmiş ve burada bu karanlık dünyasında kendi iç dünyası hiç susmuyor. Bunun yani iç dünyası karanlık ve o hani susamayan, durmayan, iç sesi sürekli konuşan bir insan ya da bu kişiyi karanlığa çeken bir insan var. Çünkü burada iki kişi arasında kalabilir bazı durumlarda bazı arkadaşlarımız. Ve diyor ki ne olursa olsun sana karşı tutkum çok yüksek, sevgim çok fazla, ben seni merak ediyorum. Sen olmadığın süreçlerde sıkıntı yaşıyorum. Evet bu uzaklaşma yaşadık. Hani burada sen ilk kartımız uzaklaşma. Uzaklaşma yaşadık. Ama ben hala seni merak ediyorum. Hala seninle bir bütünleşme isteği içindeyim. Ve ben burada seni gerçekten çok seviyorum. Sadece kararsızlıklarımın kurbanı oldum dedi burada aklımızdaki kişi. Sizin tarafınızda ise yoğun bir şekilde kalp kırıklığı var.
E, ve şöyle diyorsun. Ya ben aslında hani e, kalp kırıklığından kurtulmak isteği içindeyim ve ben burada sana, sana karşı e, net bir adımlarla hani e, ilişki şekillensin isteyen tarafım dedin. Ve şöyle diyorsun ki burada, evet biz bir şeyler yaşadık, e, olmaması gereken durumlar yaşandı. Ama ben burada seninle tekrardan başlamak için doğru bir zamanlamayı bekliyorum. Sürekli seni takip ediyorum. Gözüm seni arıyor. Bu, burada bazı durumları ben fazlasıyla gözümde büyütmüş olabilirim dedi. E, haberleşmek istiyorum. Ani bir haberleşmeye e, hazırlanın arkadaşlar. İkili vadelerde aklınızdaki kişi e, size bir adımla gelecek gibi gözüküyor. Özellikle beni dinleyen taraf, e, sana aklındaki kişi bir adımla gelecek. Burası net bir şekilde çünkü diyor ki sen benim için çok değerlisin. Seni kaybetmek istemiyorum. E, ve burada e, seninle birlikte tekrardan e, yeni baştan sıfırdan başlayarak hani daha verimli bir halde ilerlemek istiyorum dedi. E, ve şöyle e, karşımızdaki insan senin aslında ona karşı çok bağlı olduğunu, sevgi dolu olduğunu biliyor, sadakatini çok hani biliyor. Evet sen o şekildesin, hala ona bağlısın, onu çok yoğun düşünüyorsun. E, sürekli ondan gelecek bir haberi bekliyorsun. E, hani şöyle karşındaki insan çok değerli, iletişim çok istiyorsun. Hani bir şeyler hayatında şekillensin istiyorsun. Çünkü en derin bilinçaltında karşınızdaki insanla karşı böyle hani sorumlulukları çok olan, kendisi e, aile yani aile gibi gören, yuva gibi gören e, kesim çok fazla. Aklımızdaki kişi zaten şöyle bunun farkında ve bunu değiştirecek. Zaten seni çok merak ediyor, sevgisi var. Sende de yoğun bir şekilde merak ve e, haberleşme isteği, sadakat var ve burada diyor ki karşılıklı bir şekilde uzlaşarak hani istenen boyut elde edilebilir. E, yalnız burada aklımızdaki kişiler hani e, geldik geldiği zaman e, gene kararsızlıklar yaşanabilir aranızda. Lütfen bu kararsızlıklara karşı da hani e, kişiye karşı ego çalıştırmayın. O çünkü şu an zaten hani bilinçaltında oldukça sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Peki geldikten sonraki döngünüz ne yönde olacak? Ona bakalım. Geldikten sonraki döngünüz ne yönde olacak? Kartlar gelmiyor. Bir kere daha deneyelim. Geldikten sonraki döngünüz ne olacak? Geldikten sonraki döngünüz ne yönde olacak? Arkadaşlar kartlar gelmiyor. Son bir kez daha deneyeceğim.
Burayı ben kendim çekeyim arkadaşlar. Çünkü kartlar gelmiyor. Sadece şans isteği olacak gibi, şans hani olacak gibi gözüküyor. Aranızdaki köprü, e, aranızdaki bağlantı kuvvetlenecek ve burada e, aklınızdaki kişi de sen de zaten birbirinize karşı çok sadık bir enerjidesiniz. Ve burada bir kısım için tamamlanma, evlilik, yuva, bir kısım içinse kararsızlıklar. Hala burada bir kararsızlıkların yoğun olduğu ama şansın da açık olduğu bir döngü burada söz konusu olacak gibi. Aranızda tutku, çekim çok fazla. Aklınızdaki kişi sizi çok yoğun bir şekilde düşünen bir enerjide. Sizinle tamamlanma isteği içinde. Burada diyor ki hani aklınızdaki kişi sizinle tamamlanma isteği içinde ve seni gerçekten hani e, bu ilişkiye layık gören, hani sen e, onun hayatında kalıcı olmalısın, onu düşünen, yani sen onun için çok değerlisin, onu bilen bir karakter. Karşılıklı burada tutkunun çok olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Fakat bazı durumlar için doğru zaman zamanlamayı bekliyor gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. İletişim hani olacak aranızda zaten olası gelecekte. Her şey yani aranızdaki her şey konuşulacak gibi gözüküyor ve burada diyor ki ilişki artık hani e, gene takip altında kalabilirsiniz. Bir dönem sizi hani sürekli takip edebilir ama şöyle diyor. İlişki daha verimli hale gelecek olası gelecekte. E, aranızdaki köprü ta- tamamen böyle kuvvetlenecek. Aranızdaki sadakat, bağlılık artacak gibi gözüküyor. İki taraf da birbirine karşı sorumluluklarını daha net bir şekilde alacak enerjiye geçiş yapacak ve burada diyor ki sen de onu düşünüyorsun, o da seni düşünüyor. Sen de onu takip ediyorsun, o da seni takip ediyor ve burada karşılıklı bir aşktan bize hani e, kartlar bahsediyor ve burada iletişim kurulduktan sonra ilişki tutkulu ve sevgi dolu bir şekilde yani e, pozitif yönde ilerleyecek gibi gözüküyor. Çünkü burada gerçekten birbirine karşı bağımlı olan, sevgi çalıştıran, sevgi enerjisinin çok yüksek olduğu bir enerji dilimi söz konusu. Karşımızdaki insan e, ne kadar senden uzaklaşsa da hani bütün yolu yönü sana çıkıyor. Sen merak etme, panik yapma, hani deme ben bunu kaybediyor muyum yoksa tekrar iletişimde iletişim kuramayacak mıyım? Hayır. Kötü enerjiyi e, tamamen iptal ediyorsun arkadaşım. Çünkü aklındaki kişi gerçekten sana karşı e, senin hak ettiğin adımlarla gelecek bir enerji dilimine geçiş yapmış bile. Umarım böyle olur. Umarım bunları yaşarsın. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.